Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle markette bir yapacağız. Arkadaşlar bu video içinde bir tane kod var. Onu yorumlara yazacaksınız ve size özel hediyeler olacak. O zaman hadi geçelim. 3 partende bulmakları bütün hepsini yoruma yazın. İşte markete geldik. Gördüğünüz gibi marketteyiz. Arabalar var yanımızda. Şimdi ise market arabası çıkaracağım ve birlikte gideceğiz marketin içine. Bu ne şimdi? Ne ha ne? Markette gezinme zamanı. Harika eşyalar varmış. Ay çok güzel bunlar. Ay hadi koy koy kız koy. Koy. Çakma çaktırma çaktırma. Otur kız sen şurada otur. Otur ben gideyim bir şeyler bakayım. Otur. Ay neler var neler ya. Vay vay vay. Kız gel buraya gel. Gel kitap bakak. Neler neler var burada. Gel. Gelsene kız. Burada kafe var mı? Ay çok güzel. Ben oturayım sen bana pasta al gel tamam mı? Oturdum şöyle o gitsin alsın gelsin umurumda değil benim. Heh, yiyelim bari. Oy çok güzeldi. Tövbe bismillah uçuyorum ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Bu neymiş? Ne? Aha! Her gün markette kalacağım. Ona çok güzel oyuncaklar var. Gel sen de gel kız. Gel. Gel oynayak ya. Böyle bir şey size. Kız gelsene biletler nerede? Kız gel. Gel. Heh. Ah, kız gel gel. Markette bir çalışan varmış. Görmüş her şeyi. Ona para ödememiz lazım. Gel.
Ödemeyi neyle yapacaksınız? Yalnız şurada deterjanlar var. Onları yemek kartından geçiremiyorum. Söyleyeyim de. Beyefendi, bu kasayı kapatıyorum demiştim. Karşı kasaya geçer misiniz? Maskesiz alamıyoruz beyefendi. Lütfen maskemizi takabilir miyiz ama burnumuz dışarıda.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah kodu bulabilirsiniz. O zaman hoşçakalın.